Değerli arkadaşlar, bugün yirmi dört Kasım.
T B M M Katip Üyesi ve Adıyaman Milletvekili Avukat Abdurrahman Tutdere, T B M M Genel Kurulu'nda söz alarak öğretmenlerin durumuna ve yargı reformuna ilişkin kürsüden açıklama yaptı.
De Türkiye'nin her tarafında çok zor şartlarda büyük özveriyle çalışan bütün öğretmenler.
Konuşmasına zor şartlarda büyük özveriyle çalışan bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlayarak başlayan Tutdere, üç bin altı yüz ek gösterge konusunda iktidara çağrıda bulundu.
Tabii yine bir Öğretmenler Günü'nü öğretmenlerin sorunlarını tartışarak konuşuyoruz, tartışıyoruz. Öğretmenlerimiz maalesef on sekiz yıllık AK Parti iktidarı döneminde sorunlarını çözemediler. Sorunları katlanarak büyüdü ve bu iktidar öğretmenlerin sorunlarını sürekli görmezden geldi. Değerli arkadaşlar, şu anda Türkiye'de kamuda ve özelde toplamda yaklaşık bir milyon iki yüz bin öğretmenimiz çalışmaktadır. Bu öğretmenlerimiz özellikle hayat pahalılığı ve ekonomik şartlar nedeniyle çok ciddi sıkıntılar yaşamaktadırlar. Türkiye'nin her tarafındaki öğretmenlerimiz iktidarınızdan çözüm beklemektedirler. Ancak bütün taleplerine rağmen bugüne kadar AK Parti iktidarı tarafından öğretmenlerimizin sorunlarını, sorunları çözülemedi ve öğretmenlerimiz mağdur edilmeye devam ediliyor.
Tutdere son günlerde kamuoyunda iktidarın yargı reformundan, ekonomik anlamındaki reformlardan bahsettiğini hatırlattı.
Değerli arkadaşlar, sizler seçimlerde öğretmenlerimize üç bin altı yüz göster-, ek göstergeyi getireceğinizin sözünü verdiniz. Ancak bu saate kadar bu sözünüzü tutmadınız. İktidar olarak ve Türkiye olarak aslında öğretmenler ciddi anlamda mağdur ediliyor. Milletin namusu dediğimiz sandığı teslim ettiğimiz, kanımız canımız dediğimiz, çocuklarımızı teslim ettiğimiz öğretmenlerimize maalesef ülke olarak sahip çıkamıyoruz. İktidar olarak da siz sahip çıkamıyorsunuz. Öğretmenlerin bugün yaşadığı sorunları çözmek sorumluluğu görevi iktidardadır, AK Parti'dedir. Buradan bütün öğretmenler adına size çağrıda bulunuyoruz. Bugün Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da grup toplantısında söyledi. Eğer siz öğretmenlerin sorunlarını çözmek istiyorsanız yol belli, tarif belli. Öğretmenlere üç bin altı yüz ek göstergeyi verin, atanmamış öğretmenleri atayın, köy okullarını açın ve bu öğretmenlerimizin de bu çilesine son verin. Değerli arkadaşlar, son günlerde özellikle kamuoyunda iktidarın yargı reformundan, ekonomik anlamdaki reformlardan bahsettiğini görmekteyiz.
Ben buradan size bir öneride bulunacağım. Değerli arkadaşlar, daha önce de yargı strateji belgesi adı altında buraya çok paket getirdiniz. Bu meclisi sabahlara kadar çalıştırdınız. Hepimiz birlikte çalıştık. Bu paketler çıktı. Ne oldu? Ekonomi mi düzeldi? Yargı mı düzeldi? Yargıya olan güven mi düzeldi? Düzelmedi. Demek ki burada bir sorun var. Kanunları değiştirmekle bu sorun çözülmüyor. O zaman oturup hep birlikte düşünmek zorundayız. Özellikle sizler düşünmek zorundasınız. Bu memlekette bu sorunlar yaşıyor, yaşanıyorsa en büyük sebebi sizin bu ülkenin başına getirmiş olduğunuz bu ucube rejimdir. Bunun dışında yargıda reforma gerek yok değerli arkadaşlar. Yargıda, anayasamızda ve bütün kanunlarda aslında yeteri kadar düzenleme var. Sizin yargının düzelmesi için yapmanız gereken tek bir iş var. O da nedir biliyor musunuz? Şu yargıya talimat vermekten vazgeçeceksiniz. İnanın talimat vermeyin. Türkiye'de Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımayan yargıçlar olmayacak. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını tanımayan yargıçlar olmayacak. Hepimizin utandığı kararlara imza atan yargıçlar olmayacak. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ve Anayasa Mahkemesi'nin tahliye kararlarına rağmen tutuklamanın devamına karar veren yargıçlar olmayacak. Yapmanız gereken tek bir şey var. Yargı üzerindeki elinizi çekin, görün. Ondan sonra yargı tıkır tıkır işleyecek ve bu kadar sorun ve problemle de milletimiz uğraşmak zorunda kalmayacak diyorum.